İkizler ve yükselen burcu ikizler olan dostlar. Evet, dokuz ve on beş Eylül haftasındayız. Gökyüzünün en belki de zorladığı burçlardan bir tanesi olabilirsiniz. Ama bu haftanın da en şanslısı siz olacaksınız. Çünkü gökyüzünde Venüs-Jüpiter üçgeni oluşacak bu hafta. Hava elementinde olduğu için tabii ki en güçlü, en güzel sizi etkileyecek. Çünkü Jüpiter burcunuzda, Venüs terazi burcunda, Ay da kova burcunda olacak. Ve bu hafta, hafta sonu özellikle sizin hayatınıza parada, uzak hedeflerinizde, e, parayla ilgili, yatırımlarla ilgili geri dönüşlerde, çocukları olan onların hayatlarıyla ilgili, kariyer ve statüyle ilgili zaten gökyüzü sıkıştırıyor. Yeni bir ay doğdu biliyorsunuz sizin kariyer evinizde ve orada on sekizinde de bir tutulma yaşayacağız. Gökyüzü aslında dört bir taraftan sizi, e, biraz yolunuzu kapatıyor. Aslında yeni hedefler bulmanız için belki de bunu, e, zorluyor. Böyle düşünmemiz gerekiyor. Tutulmalar özellikle bu şekilde hareket ettirir bizi. Bu hafta yönetici gezegeniniz hemen pazartesi akşamı Merkür Başak Burcu'na geçer ve bu sizin için aslında çok olumlu bir gelişme. Mesela, e, özellikle çözüm bulamadığınız diyelim ki, e, içinden çıkamadığınız, böyle zamanın da dar olduğu bir süreç varsa belli bir konuyla ilgili, bu taşınma olur, yer değişikliği, ev, emlak konuları, yatırımlarla ilgiler, ilgili konular, projeler olabilir. Belki de işle ilgili önemli gelişmeler yaşayacaksınız. İşte Merkür burada aklınızı o kadar pratik ve çözümsel kullandıracak ki size. Çünkü aynı zamanda yönetici gezegeniniz, e, çıkmazlardan çok rahat çıkabilirsiniz. Ve bu haftanın çok, e, önemli ve çok şanslı etkilerini alıyorsunuz ve hemen haftanın başında günlük rutinlerinizle haftaya başlıyoruz. Biraz böyle sağlık gündemi, iş gündemi yoğun ama hemen, e, dokuzunun gecesinde ve çarşamba akşamına kadar ilişkileriniz, ikili ilişkileriniz çok gündeminizde olacak. Ortaklıklar da olabilir bu arada, projeler olabilir. Biraz daha inandığınız şeylere kendinizi daha fazla adayabilirsiniz. Ve tabii ki, e, sizin için burada hayat böyle sürerken biraz ekonomiyle ilgili gündemler aslında daha çok önemli olacak sizin için. O da Cuma, e, Perşembe günden itibaren Perşembe, Cuma, Cumartesinin bir kısmı finansal konularda çözümler bulacaksınız. Mesela, e, akademik konular da olabilir, hani paraya bağlı bir yatırım, bir eğitim için olabilir mesela, bir, e, farklı bir konu için bir ödeme yapmanız gerekiyordur veya beklediğiniz bir para vardır. İşte buralarda çözümler oluşuyor. Ee, özellikle yani on ikisi ve on üçü bu anlamda bence çok destekleyici olacaksınız. Çünkü Merkür oradan, e, güzel bir aslında destek veriyor. Fakat bir yandan yine, e, ödemeler, vergi, sigorta, e, gibi konular yine haftanın bu iki günü Gündemimiz olacak ama ben diyorum ki bunun için ciddi güzel destekler alıyorsunuz. Çünkü hemen hafta sonu e, ayın on dördünden itibaren gökyüzü size çok güzel destekler veriyor. Para kazanabilirsiniz. Küçük çapta olabilir bunlar. Büyük böyle bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Eğer derece olarak etki alıyorsanız işte on dokuz yirmi derecelerde hava elementlerinde yerleşimleriniz varsa gerçekten gökyüzü güzel destekler getirir. Ee, işte fırsat getirir. Aşk getirir bu arada. Aşkta da en şanslı burç siz olacaksınız çünkü. Hayatınızda önemli bir değişim sürecinde, bir evresindesiniz. Unutmayın sevgili ikizler. Ee, ve bu süreç bu hafta aslında taçlanabilir. Bilhassa pazar gününe önemli görüşmeleri planlayın. Çok şanslı bir gün olacak. Hoşça kalın.